Ha böyle gel.
Hı. Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Ne yapıyoruz?
Şimdi yemek yemeye gideceğiz.
Ama ne yiyeceğiz bilmiyorum.
Validenin bahçesindeyiz.
Ben bence buraya mı bakmalıyım? Ben <laughs> hala çözemedim. YouTube. Kamera.
Şuraya, kameraya bakacağız galiba.
Kameraya mı? Sanki kendi... Tamam.
Tavuk pilav yiyeceğiz galiba. Yani kararsızız ama tavuk pilav yiyebiliriz. Bakacağız şimdi. Yemek yemeye gidiyoruz.
Gidiyoruz. <laughs>
Linç ediyor alışveriş yapanları muhtemelen. Ondan dolayı protesto ediliyor.
Manyak.
Neden?
Üsküdar'da.
Evet.
Küryoşki.
Ha.
Ben normal konuşmayı unuttum ya.
Yani benim için fark etmez.
Çok azdı gerçekten.
Ben de yürüyorum. Tamam.
Yaz resmi olarak başladı mı? Evet ama ben daha yaz düzeni oturtamadım.
Tabii tabii. Tamam, siz bakın tabii, benim için fark etmez.
Halledeceğiz onu. Üsküdar'da artık akşam takılıyor. Bence.
Gerçekten yaz akşamları.
Lütfen Allah'ım burada bir evim olsun. <laughs> Konudan bağımsız. Daha uzun durabileceğim. Gerçekten gündüz aşırı sıcak olduğu için akşam çok sarıyor. Biz ne yaptık? Gittik. Yemek yedik.
Yemek yedik.
Ama galiba yemek bozuktu.
İnşallah zehirlenmeyiz kızlar.
Ben yurda gidemiyormuşum. <laughs> Kızlar. Şimdi de yürüdük.
Sonra çay içtik çay bahçede.
Yeryüzünü gönder.
<laughs>
<laughs> Şimdi de yürüdük ve gidiyoruz, dağılıyoruz. Bye. Ben bayram tatili için eve gitmiştim memlekete. Bu hafta büyük ihtimalle o rutin oturtma telaşıyla geçecek. İşte kalacağım yeri falan ayarlayacağım yazın. Böyle biraz işlerim var. O yüzden bu hafta neyse. Ne diyecektim? Şu an mescitteyim bu arada. Mescidi çok güzel süslemişler. Biraz yaz planlarımız hakkında konuşalım istiyorum. Temmuz ayının başında yaz planlarımı uygulamaya başlamış olacağım diye düşünüyorum. Olurum diye düşünüyorum. Şimdi yaz planlarım. Mesela ben öncelikle bu yazı gerçekten verimli geçirmek istiyorum. Çünkü geçen yazlarda 3 ay mesela 2 ayı falan evdeydim. 1 ay İstanbul'daydım. O yüzden çok böyle istediğim hedefleri tam anlamıyla yerine getirememiştim. Ama bu yazın Temmuz ayında başladığını düşünürsek Temmuz, Ağustos 2-2,5 ayı falan İstanbul'da geçmiş olacak ve burada gerçekten kendini geliştirmeye yönelik çok fazla alan olduğu için, hani çok fazla imkan olduğu için ben de bu imkanlardan bu yaz inşallah yararlanmak istiyorum. Ve zaten hani çok fazla vaktimi alan bir işim de olmadığı için birkaç şeyi birlikte götürebilirim diye düşündüm. Ve şöyle bir plan yaptım. Öncelikle Arapça çalışacağım. Şu Arapçayı gerçekten artık halletmem gerekiyor. Başarabilirsin. Enstrüman olan ney var? Neyim var? Ve hala bir kursa gidemedim. Kendi kendime biraz üflemeyi deneyeyim dedim. Bir YouTube'dan deneyeyim dedim falan, olmadı. Bu 2 ayda ney kursuna girip en azından başlangıç seviyesinde bir ses çıkarabileyim falan istiyorum. O yüzden şu an araştırıyorum. Şu ney kursunu halledeceğim Allah'ın izniyle. İhya'yı okumayı çok istiyordum zaten. Dedim ki bu yazı ben İhya'ya ayırayım. Şimdi fiyat araştırması yapıyorum. Uygun fiyatlı olanı bulduktan sonra büyük ihtimalle Diyanet'ten alırım diye düşünüyorum. Orada çünkü indirimler falan da oluyor. Sonrasında İhya'yı alacağım ve sadece onu okuyacağım. Çok güzel değil mi? Bence hani zaten dönem için normal kitaplar okudum. Ama yazı bir külliyata ayırmak bana daha mantıklı geldi. Manevi olarak destek olacak bir şey lazımdı. Ben zaten sohbetlere gitmeye çalışıyordum. Her hafta sohbet, 2 haftada bir de. Bunu gerçekten 2 ay boyunca düzenli devam ettirebilirsem zaten rutinleşmiş olacak ve dönem içinde de yani okul açıldıktan sonra da ona vakit ayırabilirim inşallah. Öyle. Böyle şey hani dönem içinde devam edebileceğim, devamını getirebileceğim ve bana faydası olacak ve sürekli ertelediğim şeyleri yapmak istedim aslında. Bir şeyler daha eklenebilir mi? Yani Eylül'de gireceğim bir sınav var. Ona çalışmam lazım. Ben şeyi çok seviyorum ya. Az öz ve devamlı hani. Peygamber Efendimizin hadisi de var ya. Neyse yarın yarın görürüz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
El işareti yaptım.
Biz bugün bir okula uğradık, video çektik. Şimdi Fatih'e gidiyoruz. Deniz bugün sohbet için. Aynı ben. Günün 38. taşıma merasimi. Minimalist olacağım ben. İkindi vakti Üsküdar'a bayılırım.
Aa, anne. Şimdi gideceğim. Çantamı bırakayım. Şimdi gideceğim. Aldıklarımı yerleştireceğim. Sonra biraz dinleneceğim. Sonra akşama doğru tekrar çıkacağım. Okulun kedilerini beslemem gerekiyor. Böyle bir sorumluluk edindim. Öyle. Canım. Güzel bir gündü. Aşırı yorucu bir gündü. Ekmek almadım. Sabah kahvaltı için ekmek almam gerekiyordu. Unuttuğum için. Balkonda komşular var. Çok saçma. Şaurma yiyeceğiz.
Çok acıyım. Yemek yemedim.
Sıcak olsa da benim gerçekten başım ağrıyor. Ya. Kalabalıktan dolayı. Ya güzelliğe bakın. Sanat eseri gibi. Sonraki hedef
<laughs>
şeydir yani. Gerçek anlamda uyumlu olduğum ve gerçekten içini çok iyi kabul edeceği.
Evet aslında işte öyle olsa inan hiç inancım kalmadı hani öyle tam istediğim gibi biri olabilecek.
Biz şimdi Tophane'ye geldik.
Merhaba arkadaşlar.
Selam.
Çok gitmek, yani çok sevdiğim bir kafe var. Oraya gitmek istiyordum ama şu an geçici olarak kapatılmış diyor. Bir bakacağız açık mı kapalı mı diye.
Bakacağız. Açıksa oraya gideceğiz. Değilse de
Başka bir yer vardır. Oradan ice latte alacağız.
işte kahve.
Ondan sonra sinemaya.
Bye. Ne mi yürüyüş var?
Var, Taksim'de var diyorlar ama şuradan itibaren kapatmışlardır çoğu yolu.
Yürüyüş.
İstiklal'dir.
Bizim şans şaka mı?
Sağ olsun bizim vatandaşımız.
Evet arkadaşlar, LGBT yürüyüşüne gidiyoruz yanlışlıkla.
Şey var ya, yanlışlıkla adalara giden teyze. <laughs> Geri dönemiyoruz biz şu an.
Nasıl bir
Girdik.
heyecanlı, bakalım nelerle karşılaşacağız.
Bakalım.
Aslında biz sadece sinemaya gitmek istemiştik ama böyle bir şey oldu.
Çok şey bir istek. Olabilir.
Bakalım. Heyecanlı. Merak.
Biz sinemaya gidemedik çünkü eylem.
Kapalıymış arkadaşlar. Ben bir ihtimal açıktır diye belki düşündüm ama gittik. Yani şu an daha insanlar toplanmamış ama her yer kapalı, girişler falan kapalı, İstiklal'e girişler. Hani toplanabilirler akşam diye.
Her an her şey olabilir diye.
O yüzden hani her yer kapanabilir şu an, açık yerlerde.
Evet.
Sinema açıktı ama kapanabilir diye paranız yanar, boşuna gitmeyin, film de yanar, izleyemeyiz diye.
İçeride de kimse yokmuş da. Ay ışık.
Maalesef.
<laughs> Fırlandık.
Evet.
Şimdi nereye gidiyoruz tahmin edin.
Maalesef. Şimdi geri dönüyoruz. Üsküdar'a gideceğiz.
Dur bir. <laughs> Kanka tahmin edin değil mi?
Ha.
Ben öyle oldu.
Tamam, videoda nasıl tahmin edecekler illa?
Hayır, sen tahmin edeceksin.
Ha.
Ha evet. <laughs> Beynim eridi. Neyse biz Akıncı'ya
Üsküdar'a gidip orada Kapitol'de izleyeceğiz filmi. İlla izleyeceğiz.
çıkmaya çalışıyoruz. İnşallah çıkacağız bugün. Saat 12'ye geliyor. Ve gerilim filminden çıktığımız için her ses beni aşırı ürkütüyor. <laughs> Her an her yerden böyle canavarımsı bir şey çıkabilirmiş gibi. Neyse. İnşallah bugün eve gideceğiz. Başarabiliriz. Burası mı? Lütfen Allah'ım çıkışı çok şükür elhamdülillah. Gerildim gerçekten.
Ha, Migros buraymış.
Aa.
Doğru.
Biz artık gün sonu dinlenetto.
Kaçarotto, Giderotto,
<laughs>
Yeterotto.
Evet.
Gerçekten.
Bye.